İzleyen gözükmüyor. Beğeni geldi bir tane. O nasıl oluyor? Bir kişi geldi. Yolculuk Büyük Gökçeli'ye, Isparta Eğirdir yolu. Eyvallah Musab, sağ olasın.
Çıkayım bari. Tek ben izliyorum. Başka kimse yok.
Çok geriden geliyor. Ben çıktım abi.
Ee,
Girdiğimde de çok geriden geliyordum.
sesin gidiyor yalnız bak. Geldi bir kişi, bir arkadaş daha geldi. Birazdan tabelalar gözükür.
Ben şuraya bir tripod alacağım alacağım. Gelir sıfır gider şey oluyor.
Burası Atabey ilçesinin kavşağı. Bizim yolculuk Eğirdir tarafına. Eğirdir'e varmayacağız da. Büyük Gökçeli'de bahçe var. Bahçeye doğru gidiyoruz. Isparta merkezde Petek Sanayi var. Petek Sanayi'de Burdur Pancar Kooperatif var. Oradan buğday aldık. Tohumluk, ilaçlı. yirmi yirmi gübre aldık, bir de taban gübresi. Yarın onu ekeceğiz inşallah. Biraz geç kaldık ama Umre'deydik. İşte geldik vesaire derken
Bu mavi araba mı?
on dört kişi olduk bak.
Bu mavi araba mı?
Hayır bu gri.
Işık öyle bir vuruyor ki mavi gibi.
Bahçeyi Allah nasip ederse ekeceğiz. Artık ne çıkarsa ya nasip.
Isparta'dan Eğirdir'e doğru gidiyoruz. doksan doksan yavaş yavaş gidiyoruz. Bir acelemiz yok. Yakıt pahalı zaten. Fazla yakıta yüklenmeye de gerek yok. Şöyle İrfando var. Isparta Eğirdir yol üzerinde. Buralardan geçenler varsa burayı mutlaka bilirler. Yazın çok gelen olur buraya. Dondurma yemeye. Yol üstünde geçerken
Evet.
yolculuk yapanlar dondurmasını alıp buradan devam ediyorlar. Bahçeye varınca bir de orada şey yapalım. Ee, traktörle çapa yapacağız. Yapmayacağız.
Çok yaparız.
Eğer pulluk çekecek şey varsa, sert pulluk isteyen yer varsa onu pulluk çekerken gösteririz. Eskiden buralarda pek ev yoktu. Şimdi her yer ev dolu. Yol kenarı, özellikle koronadan sonra herkes kendini bahçelere attı. Bahçelerde ufak tefek insanlar meyvesini sebzesini yetiştiriyor. Yazın geliyor burada hafta sonu mangalını yapıyor gidiyor. Ailecek güzel vakit geçiriyor. Isparta Eğirdir yol üzeri hep bu şekilde yol kenarları ev dolu. Bu meşhur olmaya başladı artık. Sürekli kalanlar da var. Emekli olup sürekli burada vaktini geçiren var. Canı istediği zaman Isparta'ya geri gidiyor.
Çorum geliyor.
Zaten mesafe olarak dokuz on kilometre Isparta'ya. Camı biraz kapat, çok sesi. Aleykümselam. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Camı kapat sesi.
Senelik yaz. Yan gitmiyor oğlum.
Memleketler neresi? Bizi izleyenler bir memleketleri bir yazarsanız. Selam gönderelim sizin memleketlere de. Biz Ispartalıyız. Isparta Eğirdir yolu burası. Bahçeye gidiyoruz. Bizim az bir yolumuz kaldı zaten. beş dakikaya sol tarafa döneceğiz. altı yedi dakikaya bahçeye varırız Allah nasip ederse.
Şey
Var işte bir tane geldi.
Abi kazan sen
Şurası Küçük Gökçeli Köyü. Yolun karşısında şey var. Camisi var.
Küçük gökçenin tarafı.
Küçük Gökçeli'nin camisi işte orası.
Sen ne taraf?
Burada besane var bir tane yol üzerinde. Aynı bizim gibi hayvancılık yapıyorlar. Yıllardır var burası.
Yarabbim. İçeride daha büyük besleneler var.
Şöyle mermer ocaklar var. Şu dağın üstünde beyaz gözüken yer mermer ocağı. Isparta'da da. Afyon'dan sonra bizim buralarda çok meşhur oldu. Şurada dağın üstünde burada da mermer ocağı var. Şu karşıdaki dağın arkası Eğirdir Gölü. Ya biz artık buradan şey